Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam da onun pak Resulüne olsun. Yeni bir programla karşınızdayız, huzurlarınızdayız kıymetli dinleyenler. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve muhabbeti sizin ve bizim üzerimize olsun. Programımızın adı İslam'ın Kadını. Yıl boyunca işleyeceğimiz konu da İslam'ın kadını, Müslüman kadının şahsiyetini ele alacağız inşallah. Bu sebeple ilk başta sormamız gereken soru şudur: Kadın kimdir? Yahut kadın nedir? Kadına baktığımız zaman tarih boyunca İslam dışında, Allahü Teala'nın dini dışında kadına çok bir değer verilmediğini görmekteyiz. Kadın ya çok yüceleştirilmiş, putlaştırılmış yahut da alaşağı edilmiş durumda. Ancak Allah'ın dini olan dinler, semavi dinlerde kadına gereken değer verilmiş, önem verilmiş. Biz kadını şu anlamda ele alacağız. Bir çocuk olarak kadın, yani annesinin babasının evladı olarak kadın, sonra evlenecek eş olarak kadın, en başta Allah'ın kulu olarak kadın, peygamberin ümmeti olarak kadın ve sonunda toplumsal manada kadın. İslam'ın kadını nasıldır? Nasıl olmalıdır? İnşallah bunlara değineceğiz. Bu bizim sunum programımız olsun. Burada detaylara girmeden yüzeysel olarak neler anlatacağımız, tabii ki zamanımız buna da yetmeyebilir. Çünkü kadın dediğimiz bir ummandır. Kadın dediğimiz Meryem'dir. Asiye'dir kadın. Fatıma'dır, Hatice'dir. Biz kadına genel manada baktığımız zaman kadınlar dünyanın süsüdür. Nasıl diyelim? Şu an bir an kadınların yaşamadığını düşünelim dünyada. Kadın diye bir varlığın olmadığını düşünelim. Şu desenli perdeler, rengarenk halılar, çeşit çeşit yemekler olmazdı. Hani sadece erkeklerin yaşadığını, farz-ı muhal böyle bir şey olduğunu düşündüğümüz zaman, yani ne bulursa onu yiyebilecek, ne bulursa onda konaklayacak, yiyecek, içecek, uyuyacak, ancak hiç renk olmayan bir hayat görürdük. Gerçekten de kadınlar bir mesela kıyafet alacağı zaman önce onun kumaşına bakar, rahat mı? Kullanılabilir mi, zarar verir mi bana veya eşime, çocuğuma? Sonrasında o aldığı kıyafetin desenine bakar. Deseni de güzel mi? Çünkü desensiz olursa olmaz onlar için. Biz detay insanıyızdır kadınlar. Kadın cennetlerin bile dar geldiği yerde bambaşka bir cennettir, bir nefestir. Bakın Hazreti Adem Aleyhisselam cennette sıkılırken, yani cennet gibi devasa bütün güzelliklerin olduğu bir yerde dahi sıkılırken Allahü Teala ona Havva annemizi bahşetmiş. Onun kemiğinden, kaburga kemiğinden Hazreti Havva annemizi yaratmış ve Hazreti Adem babamız onunla sürur bulmuş, onunla sükunete ermiş. Zaten kadın demek sükunet demektir. Hırgür çıkaran Kadın kadınlık vasfını bir manada kaybetmiş demektir. Cenneti bile güzelleştiren kadın dünyayı güzelleştirmez mi? Elbette güzelleştirir. İşte örneğini verdik ya hani desenli perdeler, halılar, renk renk eşyalar, nakışlar, süsler, süslemeler, bunlar hep kadınların eseridir. En basitinden bir kalem bile aldığınız zaman onların çeşit çeşit renkte olduğunu görürsünüz. Ve bunlar muhtemelen bir kadının fikrinden çıkmadır. Kadınlar olmasaydı yemekler de çeşit çeşit olmazdı. Mesela bir irmikten bir sürü tatlı yapılıyor. En basitinden bir patlıcandan kaç çeşit yemek var biliyor musunuz? 156 çeşit Türk mutfağında sadece 156 çeşit patlıcan yemeği var. Tamam kardeşim, 156 çeşit olmuşsa olmuş, ne olmuş yani? 6 çeşit de olsa yerdik, içerdik ama baktığımız zaman bu bir renktir, bir dokudur. Yani patlıcanı beğenmeyen biri varsa muhakkak beğendiği bir yemek vardır. Patatesi beğenmeyen biri varsa muhakkak veyahut da kabağı beğenmeyen biri varsa onun beğeneceği bir şeyi büyük ihtimalle bir kadın üretmiştir ve bunu keşfetmemiştir patlıcan sevmiyorum, şunu bunu sevmiyorum diyen insan. Kadın hayatın tadıdır. Maddi ve manevi her tadın adıdır. Kadına kastedenler, kadının kadınlığını elinden almaya çalışanlar yahut görüyoruz yani öldürmek, vurmak, dövmek gibi şeyler, hareketlerde bulunanlar, kadını kadınlık vasfından uzaklaştırmaya çalışan bütün sistemler kadına zarar vermektedir. Özgürlük adı altında zarar veriyorlar ancak bunun farkına ancak İslam'ın kadını varıyor. Hem kadın Rahman ve Rahim olan Allah'ın yeryüzüne tatlı bir dokunuşudur. Kadın olmasaydı insanlar birbirine şefkat ve merhamet göstermezdi. Yavrular büyümezdi. Kadınlarda da erkek vasıfları olsaydı yeryüzü yaşanılmaz bir hal alırdı. Çünkü kadın çocuğunu sever, korur, kollar, eşini sever, üstüne titrer, gerekirse onu kıskanır ve o kıskançlıktan dolayı onu kötü yollara sevk etmemek için harekete geçer. Çocuğunu kötü arkadaşlardan, kötü ortamlardan, kötü olan her şeyden, yiyecek içeceklerden, haramlardan muhafaza buyurur kadın. Allahü Teala'nın yeryüzüne inmiş bir rahmeti annededir. Ve hani buyuruyor ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, okyanusa bir iğneyi batırıp çıkarın, o iğnenin aldığı su damlası kadının rahmetidir. Okyanus da Allah'ın rahmetidir, şefkatidir. Baktığımız zaman yani kadın böyleyse kadın bir manada da Allah'ı tefekkür etmemize vesile olan bir varlıktır. Kadın böyleyse diyoruz, bazen kendi nefsimize bakıyoruz. Ben bir anne olarak çocuğum ne kadar yanlış yaparsa yapsın, gelip bana bir sarıldığı zaman onu affedebiliyorsam Allah da beni affedebilir diyerek Allahü Teala'nın rahmetine karşı bizi ümitlendiren bir varlıktır kadın. Kadın olmak, anne olmak. Hani bir söz vardır ya halk arasında, atasözümüzdür bu. Kız olsun çamurdan olsun. Yani çamurdan bile olsa bir kız muhakkak işe yarar. Ve kızınız varsa, onun bir de hayırlı eşi olursa Allah'ın izniyle sırtınız yere gelmez. Bu her zaman görülmüş bir şeydir. Toplum içinde sıkça yaşanan, karşılaşılan, şahit olunan bir durumdur. Kadın İslami açıdan baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın değer verdiği, sevdiğidir. Ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bana dünyanızdan güzel koku ve kadın sevdirildi. Yani sanki Efendimiz Aleyhisselam bu dünyaya ait değilmiş de, ki öyle zaten, hani yüreği, kalbi hep cennetle, ahiretle çarpıyor. Bana dünyanızdan güzel koku ve kadın sevdirildi buyurmuştur. Dememiş ki Müslüman kadın, soylu kadın, zengin kadın, güzel kadın dememiş. Bana dünyanızdan güzel koku ve kadın sevdirildi buyurmuştur. Demek ki kadın ne olursa olsun Peygamber Aleyhisselam'ın sevgisine mazhardır. Ancak yine de baktığımız zaman böyle insanlığını, kadınlığını kaybetmiş, fıtrata, Allah'ın dinine savaş açmış bir kadın da illaki Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sevdiği bir kadın olamaz. Çünkü Allah'ın sevmediğini Peygamber Aleyhisselam da sevmez. Bir kazak alırsınız mesela, üzerinde desenler vardır. Veya bir kumaş alırsınız, üzerinde desenler vardır. Bu nedir? Bir desinatör onu böyle milimetrik kağıda çizerek ufak ufak yahut bilgisayar üzerinden onu tasarlamıştır. İşte kadın da hayatın desinatörüdür. Ancak kadın böyle bir parçalar üzerine, milimetrik kağıt üzerine değil, direkt hayatın üzerine çizer resmini. Ve hayatın üzerini çizmez. Hayatı karalamaz. Hakiki manada kadınlığı yaşayan, kadın olan bir insan ailesiyle, çocuklarıyla, çevresiyle ilişkilerinde yahut kendi hayatında, kendine olan davranışlarında, Rabbi ile arasındaki ilişkilerinde her zaman bu hal üzeredir. Yani her şeyin en güzel olanını yapmaya çalışır. Ve kötülüklerden, pürüzlerden uzak tutmaya çalışır kendini ve çevresindekileri. Hayatı güzelleştirirken aynı zamanda sevap kazanmaya çalışan İslam'ın kadınıdır. Kadın Allah'ın rahmetini üzerinde en çok taşıyan varlıktır demiştik. Baktığımız zaman kadın değil de bir hayvan bile, yani bir tavuk bile mesela yavrusuna bir aslan saldırdığı zaman o aslana kafa tutabiliyor.
Küçücük bir hayvan büyük bir hayvana sırf yavrusunu korumak için saldırabiliyor. Yani bir şey yapacağından değil, hatta bazen görmüşsünüzdür videolarda. Küçük bir hayvan büyük bir hayvanı yavrusunu kurtarmaya çalışırken alt edebiliyor, korkutup kaçırabiliyor. Değil ki anne. Annelerse Allahü Teala'nın rahmetini, kuşatıcılığını, koruyuculuğunu üzerinde en çok taşıyan varlıklar olarak çocuklarına en çok kol kanat geren kişilerdir. Hele de İslam'ın kadınıysa çocuğunu kötü akımlardan, kötü arkadaşlardan, kötü giyim tarzlarından ve kötü olan her şeyden, şeytanın şerrinden korumak için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışır. Bizim bu anlattıklarımız aslında kadınlık fıtratını kaybetmeyenler için geçerlidir. Yoksa günümüzde yani bu anlattıklarımıza uymayan o kadar çok kadın çeşidi var ki eşine zulmeden, şimdi zaten günümüz şartlarında işte kanunların da etkisiyle, çeşitli akımların etkisiyle eşlerine zulmeden, çocuklarına zulmeden kadınlar o kadar çoktur ki biz böyle her şeyi fırsata çeviren kadınlara, komşularından bir şeyler koparmaya çalışan, eşinden, ailesinden bir şeyler koparmaya çalışan yahut insanlara zulmeden kişilere biz kadın değil, insan bile diyemiyoruz. Bakıyorsunuz mesela çocuğunu dünyaya getirmiş, sokağa atmış. Bir çöp kenarına bırakmış yahut bir cami avlusuna bırakmış. Hani bunlar gözümüzle gördüğümüz örnekler. Ve maalesef fıtratını kaybetmiş, vicdanını kaybetmiş insanlara bırakın kadın, insan bile demek mümkün değildir. Biz kadın derken onu saf haliyle, ham haliyle, hani dünyaya geldiğimiz halin büyümüş haliyle ele alıyoruz. Fıtratı bozulmamış, tertemiz kalmış haliyle. Elbette hepimiz insanız, hatalar yapabiliriz, günahlara girebiliriz, bulaşabiliriz. Ancak sonrasında tövbe ederiz. Allah da affeder umarız ki. İşte bu saf haliyle anlattığımız Müslüman kadın formatına geçiyor ve İslam'ın kadını oluyor artık. Yani zaten İslam dışı bir insanlık da çok söz konusu değil. Çünkü her şey çıkar amaçlı diğer ideolojilerde. İslamsa bir ideolojiden ziyade yaşam biçimidir. Allah'ın bizim için koyduğu kanunlardır. Ve İslam'a uyan kadın Allah'ın izniyle her zaman başarılı olmuştur, olacaktır. Tarihte baktığımız zaman her zaman bugüne kadar adı gelen kadınların çoğunluğu Allah'ın dinine, o zamanki dinine, hani İslamiyet yoktu ama Hristiyanlık vardı, bozulmamış, Yahudilik vardı. O dinlere tamamıyla hakkıyla teslim olan kadınlar arasından günümüze isimleri gelenler bunlardır.
Yoksa o kadar meşhur şahsiyetler, geçmişteki meşhurların bugünkü durumları, bugünkülerin yarınki durumlarını da tahmin etmek zor değil. Dönemin yıldızı diyorsunuz, herkes peşinden koşuyor diyorsunuz. Ama ömürleri ve anılmaları ancak 100 yıl, en fazla 150 yıl ötesine geçebiliyor. Ancak İslam'ın kadınları böyle değil. Bakın bir Hazreti Meryem'imiz var bizim. Hazreti Meryem'i de biz İslam'ın kadını olarak, çünkü o dönemin teslim olunan dini neyse Hazreti Meryem ona uydu ve o da İslam'ın kadını sayılır. Hazreti Meryem'imiz var bizim, edebiyle, iffetiyle, yalnız kaldığı halde bile Rabbinden korkmasıyla, bir çiçek gibi oturduğu yerde bir bitki gibi Allahü Teala'nın yeşerttiği, büyüttüğü Hazreti Meryem. Bu bizim örnek alacağımız bir kadındır. Allah ondan razı olsun. Yine Asiye'miz var bizim. Eşinin sıkıntılarına sabreden, yani Firavun'un sarayında dahi olsa o Firavun'un sarayından cennetleri arzulayan, orada eşine kafa tutmayıp, hırgür çıkarmayıp cennetteki evini Allah'tan dileyen. Düşünün, sarayda yaşıyorsunuz ama cennette bir ev istiyorsunuz. Çünkü artık saraylar size dar gelmeye başlamış. Çünkü orada her işinizi gören hizmetçiniz var ama siz orada kadınlık vasfına sahip olamamışsınız. Orada bir yumurta kıramamışsınız. Eşinizle oturup tatlı bir muhabbet edememişsiniz. Çocuklarınızla güzel bir vakit geçirememişsiniz. Hayatınız hep ben ilahım, ben tanrınızım diyen eşinizle geçmiş, Allah muhafaza. İşte böyle bir yerden cennete ulaşmayı arzulayan Asiye'miz var bizim. Kadın olmak demek Fatıma olmak demek. Fatıma kimdir? Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kızıdır. Ve edebiyle, iffetiyle göz dolduran, bakın günümüzde ne kadar ahlaksızlık var, o zamanlarda da vardı, yok değildi. O dönemlerde dahi, bırakın hayatını, ölümünde dahi edebi takınan, iffeti takınan, ben öleceğim ama diyor, beni kefenlediğiniz zaman o açık tabutun üzerinde vücut hatlarım belli olacak. Ben ne yapacağım? Bunu dert edinen kendine. Ben zaten öleceğim ne olursa olsun demiyor. Benim cenazemi falan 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 kaldırsın. Benim tabutum şu şekilde olsun diye vasiyet eden. Biz şimdi kendimize bakıyoruz, vasiyet bile etmiyoruz. Ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz çünkü. Eskiden ninelerimizin böyle bir kefeni olurdu. İçinde sabunu olurdu.
İşte lifi olurdu. Derdi ki ben öldüğüm zaman bunu açarsınız. Bununla yıkar, buna da gömersiniz beni. Ancak biz şu an bırakın vasiyeti, kefeni, hiçbir şey, ölüm bile aklımıza gelmiyor zaman zaman. Ölümü çokça hatırlamak zorundayız. Ki Hazreti Fatıma ölüme de gülerek gitmiş zaten. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın duyunca vefat edeceğini diyor ki babacığım sen vefat edeceksin ama ben burada geride kalacağım. Peygamberimiz Aleyhisselam da buyuruyor ki bana ilk ulaşacak olan sensin. Bunu duyunca gülümsüyor Hazreti Fatıma. Yani ölüme gülümsemektir Fatıma olmak, kadın olmak. Kadın olmak tek bir inciye sahip olmak demektir. Cennette tek bir inciden oyulmuş kocaman bir köşkü olmak demektir. Bu kimdir peki? Hazreti Hatice annemizdir. Hazreti Hatice annemiz Peygamberimiz Aleyhisselam daha peygamber değilken onunla evlenmiş, onunla ilgilenmiş. Yaşı büyük olmasına rağmen Efendimiz Aleyhisselam'dan 15 yaş büyük olmasına rağmen ona böyle bir genç erkek ve yaşlı kadın izlenimi verdirmeden eş olmanın güzelliğini tattırmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mağaraya çıktığında Hira mağarasına ona yiyecek ve su götürmüş. O sıcakta yanıyor diye kendisi de yeri gelmiş sıcaklarda yanmış. Kıyafetini giyip çocuklarını evinde bırakıp ona yiyecek taşımış. Ve bir gün gittiği zaman yine mağaraya Peygamberimiz Aleyhisselam ayak sesi duymuş. Demiş ki Cebrail Aleyhisselam, kim geliyor biliyor musun? Hayır, bilmiyorum. Kim geliyor demiş. Cebrail Aleyhisselam demiş ki Hatice'dir gelen, elinde yemek ve su var. Sana getiriyor, sen Allah'ın ve benim selamımı ona ilet. Hazreti Hatice annemiz de bunu duyunca diyor ki Allah selamdır, selamet ondandır, Cebrail'e de selam olsun. Bakın evinde oturuyor gibi görünen bir kadın, daha İslam dini yeni yeni gelmişken bu bilgiye, bu ilme, bu donanıma sahip. Ancak günümüze baktığımız zaman bizler elimizin altında bütün imkanlar varken hala bilmediğimiz o kadar çok şey var ki. Ve aynı buluşmada, o selam iletilen buluşmada diyor ki Allah onu cennette inciden oyulmuş bir köşkle müjdeledi. Ona bir köşk yarattı. Tek bir kocaman devasa bir inci ve oyularak yapılmış bir köşk. Hazreti Hatice'ye ait, sadece ona ait bir köşk. Yine kadın olmak, Hacer olmak demektir. Çöllerde susuz kalacağını anladığında, tek başına evladıyla bir uzak diyara gideceğini, kuş uçmaz kervan geçmez yerlerde yaşayacağını anladığında, bunu Allah mı emretti deyip evet Allah emretti cevabını aldığında o zaman o bizi zayi etmez demektir.
Hacer olmak da kadın olmak demektir. Ki bu saydıklarımız en önemli, en güzel, en faziletli, en takvalı, peşinden gidilmesine en layık olan kadınlardır. Dikkat ettiysek geçmişten günümüze kadar gelen kadınlar arasında, yani isimleri bize ulaşanlar hep en çok ulaşanlar İslam'ın kadınlarıdır. Evet, ulaşan vardır. Mesela Ümmü Cemil de var. Onun da adı bizim günümüze kadar ulaşmış ama Tebbet suresinde geliyor yani. Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da diyor. Karısı ve o sırtında odun taşıyan bir ateş hamalı olarak, yani böyle bir cehennemlik bir profille gelmek var. Ancak bu şekilde İslam'ın kadınları olarak hani tabiri caizse böyle yeri göğü sallayarak gümbür gümbür gelmek var. Rabbim bizi İslam'ın kadınlarından eylesin. Hakiki manada İslam'a uyan kadınlardan eylesin. Bakıyoruz dünün meşhurları bugünün rezilleri olmuş. Bugünün meşhurları yarının belki rezilleri, perişanları olacak. Bugün böyle arkasından gidilenler, yaptığı ahlaksızlıklarla alkışlananlar, yaptığı edepsizliklerden, hatalardan dolayı ceza görüp de bunun bir de arkasından gidenler var. Diyorlar ki hepimiz şuyuz, hepimiz buyuz, filanca yalnız değildir gibi. Bunların hepsi tarihin çöplüğüne gidecek ve hani bir tohum atarsınız toprağa, kimisi çürür, kimisi yeşerir. İslam'da da böyle. Hazreti Sümeyye'yi mesela toprağa gömdüler, o yeşerdi. Ancak böyleleri yeşermeyecekti. Maalesef Rabbim bizi böyle olmaktan muhafaza buyursun. Ayaklarımızı dini üzerinde sabit kılsın. İslam'ın kadını eylesin cümlemizi. İslam'ın kadınlığı dışında bir şeref yoktur zaten. İslam'ın kadınlığı şerefini üzerinde, içinde, dışında, kıyafetinde, yemesinde, içmesinde, çocuk yetiştirmesinde, eşine olan münasebetinde, annesine, babasına, konu komşusuna, akrabalarına olan münasebetlerinde bizleri hep İslam'ın kadını olanlardan eylesin. Çağın kötü akımlarından Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Çocuklarımızı ve kıyamete kadar gelecek neslimizi de bu kötü akımlardan, kötülüklerden uzak tutsun Rabbim. Bir sonraki İslam'ın Kadını programında buluşmak duasıyla Rahman'a emanet olunuz.